Merhabalar arkadaşlar. Gezginin Rüyası kanalından herkese selamlar. Bugünkü durağımız Yavuz Çıkarma Plajı ve Özgürlük Anıtı. Hadi hep birlikte gezelim. Evet. Karşımızda Özgürlük Anıtı var. Burası Alsancak'a bağlı bir yer. Sağ tarafta şöyle sahil var. Yavuz Çıkarma Plajı. Ve hemen şurada da Özgürlük Anıtı var. Bu çıkarmanın ismi Pentemili çıkarmasıymış. Ee, ben de daha geçenlerde öğrendim. Şöyle Özgürlük Anıtı'nı size göstereyim. Biraz güneşten dolayı kötü çıkıyor olabilir. Şöyle bayağı bir uzun anıt yapmışlar. Siz çıkarma plajını da göstereyim. Şöyle o hemen arkasında zaten. Sahile doğru. Şöyle işte şöyle burası boydan boya çıkarma plajı. Çok güzel bir plaj da burası aynı zamanda. Az önce size söylemiştim. Ee, çıkarmanın ismi Pentemili çıkarması. Ee, Pentemili yirmi Temmuz yetmiş dört sabahında Kıbrıs Harekatı'na bağlı birliklerin ilk çıktığı e, sahilmiş.
Adından da anlaşıldığı üzere Girne'nin beş mil yani sekiz kilometre batısındadır. Az önce size dediğim gibi e, Alsancak'ta bulunuyor burası. Yani Girne'nin batısında olduğu için Alsancak'ta e, burası. üç gün boyunca yani yirmi, yirmi bir, yirmi iki Temmuz yetmiş dörtte Türk ve e, Rum kuvvetleri bu sahilde çarpışmışlar baya. Şöyle. Şöyle zaten hemen burada çıkartma plajı var. Şurada da zaten hemen özgürlük anıtını koymuşlar. Burada her türlü su sporları ve aktiviteleri de bulunuyor gördüğünüz üzere. Güzel bir plaj yapmışlar. Güzel bir sahil. Ortada da bir ada var gördüğünüz gibi. Şöyle. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.